Kahhar ismi Allah azze ve Celle'nin celal isimlerindendir. Ne demektir Allah'ın celal isimlerinden dediğimiz zaman? Yani asla bir Müslümanın ahlak olarak kendisinde bulundurmaması gereken isimlerdendir. Allah'ın isimleri iki kısmıydı, iki kısımdı. Bir Allah'ın cemal isimleri vardı, güzellik ifade eden isimleri vardı. Bunlara hem Müslüman iman edecek hem de kendisinde ahlak olarak bulunduracaktı bunları. İşte Allah Rahmandır, mümin de rahmetli olacak. Allah Rafik'tir, mümin de rıfk sahibi olacak gibi. Bir de celal isimleri var. Allah'ın azametini, şanını, büyüklüğünü gösteren isimler var. İşte Allah'ın kahhar olması gibi mesela, Allah'ın mütekebbir olması gibi. Bu isimler Allah'ın büyüklüğüne, azametine delalet ettiği için, kul da hiçbir zaman büyük olamayacağı için, her zaman küçük kalmak zorunda olduğu için Rabbinin karşısında bu isimlerin içeriğiyle asla ahlaklanmamalıdır. Kahır da bunlardan bir tanesidir. Yani insanları kahredecek şekilde insanların üzerinde zulüm otoriteleri kuranlar, Allah'ın Kahhar ismine kafa kaldıran, bizim de bundan payımız vardır diyen insanlar gibidirler. Kim gibi? Firavun gibi. Araf suresinde Allah azze ve celle diyor ki: "Qâlel mela'u min kavmi firavuna etezzeru Musa ve kavmehu liyufsidu fil ardi ve yezereke ve alihetek." Firavun'un kavminden mele tabakası Firavun'a dediler ki, sen Musa'yı ve Musa'yla beraber kavmini yeryüzünü ifsad etsinler ve senin ilahını ya senin uluhiyetini ya da senin ilahlarını terk etsinler diye onlara müsaade mi ediyorsun dediler Firavun'a. Hani Firavun'u Müslümanlara karşı kışkırtıyorlar. Yani demek ki tepedeki Firavun'u e, müminlere karşı kışkırtma yeni bir şey değil. Bu tarihten beri var olan bir sünnet. Hani şimdi e, bazı sözde insanlara din anlattığını zanneden adamlar oturdukları kürsülerde sürekli tepedeki insanlara, müminleri şikayet ediyorlar ya. Aman bunlara fırsat vermeyin, aman bunların sesini kesin, aman bunlar örgütleniyorlar, dikkat edin diye, aynı mantık. Çünkü gerçek din anlatıldığında onların bugüne kadar kurdukları saltanat yerle bir olacak. Yani sen hakkı hakikati anlattığında güneş doğuncaya kadar ay bir iş görür. Ama güneş doğduktan sonra artık ayın bir hükmü yoktur. Gerçek fecir doğuncaya kadar yalancı fecir iş görür. Ama gerçek fecir doğduktan sonra yalancı fecrin hükmü yoktur. İnsanlar Kur'an'ın ve sünnetin hakikatlerini duyduklarında artık hikaye, menkıbe bunlar insanlara etki etmemeye başlar. Çünkü Kur'an ve sünnet hüccettir, sultandır. İnsanların kalplerinin üzerine kurulan bir otoritedir. İnsanlar artık bunları duyduğunda boş şeyler, saçma hikayeler, batıl kıyaslar insanları etkilemez.
İnsanlar otoritelerinin sarsıldığını gördükleri zaman da baştakinin de gereken ehemmiyeti göstermediğini düşünüyorsa kışkırtmaya başlar bu sefer. Sen Musa'yı ve kavmini yeryüzünü ifsad etsinler, seni ve senin ilahlarını terk etsinler diye mi serbest bırakıyorsun? Firavun dedi ki قَالَ سَنُقَتِّلُ أَبْنَاءَهُمْ وَنَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ اِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ. Biz onların erkek çocuklarını öldüreceğiz, onların kız çocuklarını da diri bırakacağız. Çünkü biz onların üzerinde kahir olanlarız. Onları ezip geçen otoriteleriz dedi. Bu Firavun'un ahlakıdır. Peki Allah ne yaptı? Allah onu ve onun o kahır gücünü aldığına inandığı ordusunu öyle bir yerin dibine geçirdi ki, öyle bir suyun içerisinde boğdu ki, öyle bir helak ile helak etti ki Allah azze ve celle bu sözü söylediklerine veya böyle inandıklarına ebedi pişman olacakları bir cezayla Allah onları cezalandırmış oldu. Onun için bu firavunların ahlakıdır. Yani birinin elinin altında e, yönetiminde olan birileri varsa, muhtaç olan birileri varsa onları kahretmesi, onların üzerinde kahhar olması bu firavunların ahlakıdır. Onun için ilk inen ayetlerde Allah peygambere ne dedi? Yetime gelince وَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Sakın yetimi küçük düşürme. Sakın yetimin üzerine kahhar olup onu ezip geçme dedi peygamberimize. Niçin bunu söyledi? Çünkü aynı bu müşrik toplumda olduğu gibi Mekkeli müşriklerde de güçlü olanlar güçsüz olanları eziyorlardı. Mal sahibi olanlar köle olanları eziyorlardı. Yetim olan, kimsesiz olan, aşireti olmayan insanlar kapı kapı dolanıp insanlar tarafından hakarete uğrayıp insanlar tarafından kovuluyorlardı. Allah daha ilk indirdiği ayetlerde peygambere dedi ki kahır sıfatını kendinde bulundurma. Yetim birini gördüğünde ona kanat ger, ona kucak aç. Sakın onu horlayıp, sakın onu aşağılayıp onu kapından kovma dedi Allah azze ve celle. Onun için bir Müslüman Allah'ın celal isimleriyle asla ahlaklanmaz. Ee, nefsinde böyle bir eğilim olduğunu bilen bir insanın da mutlak bir surette bunu terbiye etmek için bir çaba ortaya koyması gerekir. Çünkü kahhar olan Allah'tır. Kahar da bir tek Allah azze ve celle'nin sıfatıdır. Allah azze ve celle bizleri Allah'ın güzel isimlerine ve yüce sıfatlarına hakkı ile iman eden ve Allah'ın cemal isimleri ile ahlaklanan, Allah'ın celal isimleri karşısında da boyun eğip haddini bilen kullarından eylesin.